Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tam gaz oynuyoruz Valorant'ta. Yanımda Mustafa var. Ee, yeni aldığım şu özel harekat Spectre var. Ee, bunu sizlere göstereceğim. Ee, şimdi tam gazımıza giriyoruz. Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Evet, giriyoruz şu an.
Ha bu arada skin demişken ben de e, Cesur Yürek'ten zopa aldım.
<laughs> Zopa. Evet arkadaşlar, ben I S O kilitleyeceğim.
Ekstra.
Şöyle bir I S O kilitleyelim biz.
Merhabalar, sesim geliyor mu?
Hem bu I S O'yu size de göstermiş olurum hem.
Reis.
Alo, sesim geliyor mu?
Gelmiyor. Evet, hem yeni ajan I S O'yu hem de özel harekat Spectre'ı ve e, hem yeni aldığım özel harekat Spectre ve e, Mustafa'nın yeni aldığı Zopa'yı göstereceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. E, şöyle biz e, B'ye doğru gidiyoruz. Bu arada oyunun seslerini biraz açacağım.
Oga boga, oga boga, oga boga, dun dun dun, oga boga, oga boga, oga boga, bom bom bom, oga boga, oga boga, oga boga, bom bom bom.
Oga boga, oga boga, oga boga, oga boga, oga boga, oga boga, oga boga. <laughs> Evet, şöyle bir dengesizleştirmemizi attık.
Dengesizleştiriyorum.
Aldım.
I S O'ya iki kişi öldü aynı anda.
Lan bir kill alıyorum.
Ya harbi hala sıfır killimiz var.
O Sihirpunk Ghost.
Bu arada en son girdiğim takımda ölüm.
Oo güzel ama Fatih daha iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ciddi misin? Evet, özel harekat Spectre'ımız bu şekilde.
Boga.
Ee, göstereyim size. Şu şekilde.
Boga boga.
Oyunda da size göstereceğim. Mustafa'nın zopası da bu şekilde.
Oga boga.
Oga boga, oga boga, oga boga, oga boga, oga boga.
Oga boga. Eee oga boga.
Zayıflatıyorum.
Lan dur lan.
Aa.
Evet. E yeteneği de bir kalkan oluşturuyor bize. Onu biliyorsunuz zaten. Uzun zaman oldu I S O'nun I S O geleli çünkü.
Etkisizleştirildi.
Biz şöyle artık spike kurmaya gidelim. Duvar var ama burada. Mükemmel.
Tamam, biri gitti.
Kanka şurayı bir kırsanıza ya.
Bum! Sopamla kırdım, zobamla zobamla.
Bir dakika.
Aa, bende ghost var Allah aşkına, bir şey yapın şuna. Aha asil ghost. Bende de var lan.
Bir düşman kaldı.
Evet, öldürdük.
Üçü öldü.
Spike kuracağım ben.
Burada kesin biri pusuyor. Yok pusmuyor.
O zaman biz şuraya kurayım ben Spike'ı.
A arka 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 geliyor.
Reyna geliyor, Reyna geliyor, Reyna geliyor.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Kanka eh, ulti açacaktım var ya, iyi ki atmamışım ya. Boşa gidecekti. <gasps>
Biz çok daha kötülerinden döndük.
Ah be.
Oğlum sende özel harekat var zaten, neyin kafası
Gidelim.
Ya o da doğru aslında.
yaşıyorsun? Bom.
Evet. Devam ediyoruz.
Boga boga.
Kaç kill?
Boga.
üç kill ile M V P'yiz şu an.
Boga. Boga boga. Oga boga. Oga boga.
Adam varsa atıyorum ultiyi. Attım gitti.
Dikkatimi dağıtmayın.
Kaya ben seni koruyorum.
ISO geldi. Hayır ya, seksen vurdum, seksen vurdum. Bir aim'ini alırsın. O özel harekat Spectre'yi hak etmiyorsun adamı.
Bu yarının son turu.
Paraları harcayın.
Bu sefer A gidelim.
Spike.
Banka yok.
Neyse. Oga boga. Oga boga. Oga boga. Dün dün dün.
Oga boga, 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 oga oga boga, oga boga, oga boga.
Dün dün dün. Dün dün dün. Dün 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 dün. Dün dün dün. Gel bir dakika bekle. Bak sen orada dur, orada dur. Oga boga, oga boga, oga boga.
<laughs>
Don don don, don don don. Oga boga, oga boga, oga boga, oga
Patlak verecekler.
Ya başımda.
boga, oga.
Ya hadi gel gel ya.
Yem çıktı.
Bomba!
Dengesizleştiriyorum. Siper oluştu.
Ya ciddi misin ya? Çok değişik bir şey yaptım orada.
Spike B'de düştü.
Bu arada e, bundan bu videodan önce Fortnite videosu gelebilir. E, iki videoyu da Fortnite ve Valorant videosunu da e, bugün çekiyorum ama hangisini
Taraf değiştiriliyor.
İzninizle önden gitmek istiyorum.
önce atabilirim bilmiyorum. Ya, zaten kanalda görürsünüz siz.
Birkaçını haklarım.
Oga boga, oga boga, oga boga.
Aa, bir dakika lan, Q yeteneğiyle sana şaplak atabilirim. Şöyle bir Q atalım şuraya.
Bomba!
Oğlum zaten adamlar bizi duydular ki.
Gerek yok. Ya otuz vuruyorum ya, şu I S O var ya ölmüyor abi adam, değil mi? Iron Man bildiğin ya.
Edası. Oga boga, oga boga, oga boga.
Patlamayacak mı şimdi?
Dön.
Midde yoklar ya. Hepsi A var. Hepsi A var.
Spike A'da düştü.
Mid yok.
Spike yerleştirildi.
Ya abi ciddi misin?
A var işte.
Çok pingim var ya. Ama artık alıştım. Neyse ki.
Odaklanıyorum.
Okay.
Abi bende pompalı var ya.
No problemo.
Düşman yerde.
Çanta yolda.
No problemo.
Bir düşman kaldı.
Oy, adamın ağzına pompalıyı soktum. Adamın ağzına pompalıyı sokup çıkarttım. Sonra ağzına tekmeyi bastım ya.
Hadi hadi oga boga oga boga.
Yük kalmadı.
Patlamayacak mı şimdi?
Oga boga, oga boga, oga boga, oga boga, oga boga. Don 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 don.
Atıştırmalık getirmemişim.
Ya çok güzel ya.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Abi bir şey diyeceğim. Bu arada adamların ağzına pompalıyı soktum gerçekten. <laughs> Çok güzeldi ya, gördün mü? Bak Q'ya zıpladım, birine vurdum.
Aynen. Kanka bir şey diyeceğim.
Sonra
Videoyu iki saattir videoyu iki saattir açıklama yapmadım biliyorsun değil mi? Bekle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durum üç üç.
Dolduruyorum.
Biz A gittik bu sefer, yine A giderler diye ama kimse B tutmuyor. Biri B'ye gidebilir mi ya? Neyse midden dolanırız.
Dolduruyorum.
Oğlum adamlar zaten midden dolanıyor. Başka bir eğlencesi yok. Abi bana salın, hepsini bana salın, ben onları alırım.
Dengesizleştiriyorum. Düşman görüldü.
Tamam.
Bu yüzden.
Zıplayalım.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Ne?
Siper oluşturuyorum.
Oha, dört tane mi?
Ne?
Dört bela at
Tertemiz.
Oğlum ya bela salayım.
bari. Harbi lan.
Büyük annem benimle gurur duyardı.
Hı. Büyük annen mi?
Son sayı.
Ben daha Tedra'yım. Yavaş daha dur hemen. Surprise değilim. Anasını satayım, dur bir yavaş.
Spike yerleştirildi.
Yavaş level atlat.
Shift'le shift'le shift arkadaşlar, shift.
Hiç gerek yok kardeş.
Aynen kanka.
Aynen.
Zayıflatıyorum.
Ya oğlum nerede olduklarımızı biliyorlar ki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen ciddi olamazsın lan.
Da elinde pompalı var, ne bekliyorsun?
Ses alamıyorum. Abi dört dört ya. Odin çekin. Odin çekin. Başka hiçbir açıklaması yok. Odin çekin.
Kazanan alır.
Çek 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 çek. Al tüm özel güçleri. Yoru'nun bir kili var. Oğlum bir tek ben mi Odin aldım?
Daha surprise olamam. Tedra'yım. Ama ama haklıyım hani daha surprise'in leveline ben nasıl geleyim olsun?
Ya. <laughs>
Adamlar bak abi surprise'in sketch'larını görsem var ya adam bak map'in bir tarafından diğer ucuna kadar Q'yla uçuyor.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum lan.
Nasıl lan?
Hem mecaz anlamda o kadar iyi oynuyor ki.
He. Kanka uçsan direkt surprise.
Sana direkt surprise.
<laughs>
Oğlum bak surprise sanki şey gibi özel oyunda ve uçma açmış gibi.
Dengesizleştiriyorum.
Ne ne çıkacaktık?
Kanka biri gözükmüyor ya görünür.
A biri var galiba. Aynen A var ya.
Görünürde biri yok. A vardır. A var gibi zaten.
Zaten A'da bizim kim ölmüş lan? Neon ölmüş. Arkadaşlar o nereden buldun lan?
Kanka ben o Odin'i ben aldım.
Yavaş.
Dengesizleştiriyorum.
O var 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 var.
Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Siper oluşturuyorum.
Attım duvara. Hadi gelsin bir Reyna oradan. Hayır.
Nereden çıkacak? Reyna var bak burada.
sekiz vurmuşum.
Tamam. yirmi iki canım kaldı kanka, yardım edin.
Heh, G G. G G.
Hedefi bu.
Saldıranlar kazandı.
Olsun olsun. beş dört. Güzel oyundu. Yani beş dört ama olsun.
Evet.
Güzel güzel.
Tık surprise olmuş olabilirim ama sıkıntı yok, pardon.
Ah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Oh.
Like atıp abone olmayı unutmayın. beş kill aldım, Mustafa on üç kill ile M V P oldu. Ee, bu arada bu arada şu mouse'un şeklini nasıl bu şekilde yaptığımı e, bilmiyorsanız açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu şekilde e, Custom Cursor'la birlikte e, bu şekilde e, mouse'unuzu renklendirebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.